Selamlar arkadaşlar. Şimdi geldik dashboard konusuna. Dashboard arkadaşlar, birden çok böyle farklı raporun vardır, farklı sayfaların vardır. Bunları tek bir sayfada genel böyle göstermek istediğinde biz dashboardları tercih ediyoruz. Kullanımı çok kolay. Power B I Desktop'tan yapamıyorsun. Kesinlikle servisten yapabiliyorsun. New item dedin. Dashboard'u dedin. Hemen bir tane diyelim test dashboard diyelim. Geldi. Şimdi bu geldiğinde baktığın zaman hiçbir şey yokmuş gibi gözüküyor. Çünkü aslında bizim buraya bu tile dediğimiz, yani hikaye olarak göndereceğimiz bir şey yok. Ekleyeceğimiz bir şey yok gibi düşünebilirsiniz. Şimdi onu yapmak için de mesela test dashboard'a geldim. Diyelim ki mesela bu güzel bir grafik, ben bunu görmek istiyorum diyorsun. Hemen geldin şuradan pin dedin. Var olan bir tane veya yeni bir tane de yaratabiliyorsun buradan istersen. Var olan da şunu ekledin. Bakın arkadaşlar, buraya eklendi. Şimdi ben şurada bunu yapmıştım. Dikkat ederseniz şundan bir şey almıştım. Bundan şimdi bir tane alayım. Bundan da page ikiden bir şey alayım mesela. Çok önemli değil. Şu page ikideki şu an çıkmıyor. Tutamadım bir türlü. Şu altta çıkıyor çünkü. Tamam. Şuradaymış. Şuna tıkladım. Buna da pin dedim. Yine dashboard layout'una gideyim. Yes diyorum. Bakın arkadaşlar, buraya gelmiş oldu. Bu tip böyle yapabiliyorsun. Mobil tarafında görünümü de bu şekilde. İstersen bunun formatını da değiştirebiliyorsun. Yine web tarafına geçelim. Formattan kastım ne burada? Temayı da değiştirebiliyorsun. İstersen bir JSON yükleyebilirsin. İstersen buradan siyah beyaz şeklinde ayarlamalar da yapabilirsin. Buradaki hikaye şu. Önemli olan, bilmeniz gereken nokta şu. Ana takip ettiğim bir şeyler varsa, genel böyle K P I'lerin olabilir. Birden çok yerde birden çok raporun olabilir. Onları dashboard'da kullanabilirsin arkadaşlar. Onun dışında da dashboard'un çok bir kullanımı yok. Zaten gördüğünüz gibi çok rapora kıyaslarsan sana başka bir alan da çok fazla vermiyor. Klasik alanları var. Buraya yüklüyorsun, bakıyorsun. Bu kadar aslında gibi düşünebiliriz.